Selam dostum, hoş geldin. Ben Atıf. Burası da benim oyun kanalım. Nirvana Oyun TV ekranlarına hoş geldin. Bugün seninle beraber Efsane Ol kariyerimizin ikinci bölümünü çekiyorum. İlk bölüm oldukça beğenildi. İyi de işler çıkardık. Hatta iki de gol attık en son maçımızda. Efsane bir iş oldu. Şimdi ise Göztepe ile ilk turun ikinci ayak maçını yapacağız. Yani kendi evimizde oynayacağız. İlk maçta deplasmandaydık. Şimdi ise kendi maçımızda olmanın vermiş olduğu özgüvenle sahaya çıkacağız. Antrenmanlar, kayıtlar, görüşmeler, takım bilgisi, oyun planı diyelim. Çünkü yazmışsınız abi bir oyunu göster diye planı maça geçmeden önce. Bu da planımız. Valla pardon. Tamamdır. Telefon sesi açık kalmış. 67 overall'la, 66 overall'la başladık. 67'ye çıktık. Biraz daha iyi gidiyor işler. Takımımız bu şekilde hazır. Zaman ileri al diyorum. Ve kendi sahamızda Göztepe'yle karşılaşmak üzere stadımıza gidiyoruz. Şu formaları da şöyle bir şekil şükür yapalım da. Ben böyle kalayım, sen kırmızıyla oyna. Vallahi billahi benim formam iyi. Stadyuma da bakalım. Bir de gece olsun. Oh, tadından yenmez. Yaz güzel, mis gibi hava, pırıl pırıl. Oynama vuruşu diyelim. Başlama vuruşu diyelim ve sahamıza doğru gidelim. Tribündeki yerinizi almayı sakın unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Beni ve kanalımı ilk defa keşfettiysen hemen aşağıdan abone olmayı sakın unutma. Videoyu da beğenirsen bir like'ını alırım dostum. Çayımdan da bir yudum alayım da maç öncesinde moral olsun. Ve tribünler tıklım tıklım dolu, stadımız imece usulü ufak tefek bir stadımız var. Yapacak bir şey yok. Ve maça başladım. Hadi gençlik, yapabiliriz. İnancımız tam. İlk maçtan iyi ayrılmıştık çünkü. Oo. Babam ne yapıyorsun ya? İleride basıyorum. Uzun oynadılar. Ben yine şöyle çıkayım. Kamera açısını değiştirmemi istemişsiniz. Oyun içerisine bakacağım. En iyi açı bu şu an için. Diğer türlü sıkıntı çekiyorum. Offside'dayım. Atma. At. Yuh. Geri dön. Geri dön. Ver oraya. Ben orada mıyım ya? Ben orada mıyım? Pas veriyorsun. Top da istemedim ki ben. Neyse. İlk maçın yıldızı olan müthiş oyuncu. Müthiş sağ forvet. Sağ ayaklı forvet. Sağ forvet ne lan? Bak bana şöyle çıkarttım. Ben de buradan yazarım bak.
Babacım bana da pas verin be. Çok bencil oynuyorsunuz ya. Arkalarda kaldık bir anda. İyi top gelirse yazarım vallahi, affetmem. Top çok uzun geldi. Yine offside'dayım ben. Bayağı da fark var. Bak şuralardayım. Oğlum çok saçma sapan yerlere top atıyorsunuz ama. Eyvah geliyorlar. Geliyorlar. Ve bayağı da iyi geliyorlar şu anda. Kanattan orta korner. Çaydan bir yudum. Ceza sahasına doğru gelen top. Kademe yerinde. Baba ben orada değilim ya. Tamam oralardayım da çok ters bir zamanda atıyorsunuz topu. Pas çıkart. Ulan o kadar müdahaleye vallahi kart mart yiyoruz şimdi biz. Yapma. Döndürmeyin. Döndürmeyin. Harikasınız. Ulan döndürmeyin dedik, gittiler free kick yaptılar ya. Oğlum adamı sakat bırak demedim. Kitsui'dir bir de Allah bilir bu. Değilmiş. Pazdan. Abi kesin yazacak. Bak kesin yazacak. Uf. Benim canım yandı vallahi, benim canım yandı. Lan oğlum 3 kişi sardı etrafımızı. Baskı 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 baskı, hadi. Hadi. <coughs> Ben basamam artık oraya kadar. Enerjim çok düştü. Sen nasıl bir manyaksın ya? Oğlum ne yapıyorsun ya? Eyvah, gir araya, gir araya. Tamam, çevir, çevir. Harikasın. Dön geri. Bak. Ulan oğlum ileride tek forvet de yok ki ya. Bak basıversen. Hadi İlhan, hadi abicim yaparsın sen. Çevir oğlum, çevir oğlum. Adamın kafası yarıldı lan. Bana hiç top gelmedi bu arada ha. Ya bilmem farkında mısınız da bu maç biraz ölü geçiyor bizim için ya. Kontrol yapamadım. Kontrol yapsaydım yazardım ben onu. Yapma, çevirttirmeyin. Adamın kafası yarıldı lan. Hadi.
Oğlum ben orada mıyım? Allah aşkına ya. Top istediğim yere bak. Bana verdiği yere bak ya. 0-0 eşitlikle gidiyoruz soyunma odasına. Çok iyi bir oyun sergileyemedik ama topla oynama yüzdeleri eşit. 50-50. İlk maçtaki güzel oyunumuzu sergileyemiyoruz şu anda çünkü çok fazla aktif değiliz. Hadi beyler. Of, kaçırdık topu. Paslaşın, paslaşın. Bak, iyi pas yapın. Harika. Harika. Güzel, güzel. Güzel, beğendim ben. İyi iş çıkartıyoruz. Daha da iyi olabiliriz. Aha. Bak şöyle boşa kaçayım. Bak şöyle ver bana. Oğlum kim var babacım orada ya? Şöyle pas ver yakına. Adamlar topla oynuyorlar. Top kafalarında sekiyor ya. Çok kötü bir vuruştu. Kabul edelim. Ya vallahi öyle bir anda gaza gelip. Oğlum pas. Neyse pas verme artık ya. Oradayken iyi götürdün oraya kadar. Benim vuruş efsaneydi ama topu havaya diktik. Arkada boşa çıkmıştım. Pas verseydi belki böyle bir iki tiki taka yapar sonuca ulaşabilirdik. Hadi bakalım. Uzun geldi top. Arkaya doğru bak bak. Heh. Eyvallah hocam. Al bakalım. At bunu. Deve. Deve. O kadar pas verdim. Aşıttırma. Artistik bir pastı. Mındar etti pozisyonu. Kırın bileğini. Sen hayırdır ya? Oğlum nasıl bir atak anlayışınız var sizin ya? Çok yoruldum baba ben. Çok yoruldum. Şöyle bir pas versem ben şöyle durduğum yerden bir gol atsam. Ben koşamıyorum. Adamlar da koşmuyorlar. İlk yarıdaki tabii atmış olduğum iki güzel golünde rehaveti var şu anda takım üstünde. Rahatlar. Eşşoğlu eşekler. Hadi. Pas yap. Yukarı yukarı. Baba ver yukarıya. Deve. Geri dönüyor şu anda Göztepe. Offside pozisyonundayım.
Harika pas verdim. Atman lazım. İşte bu be. Asist adamı olduk. Yine maçın adamı olabiliriz bence. İlhan Parlak. İlhan Parlak da herhalde adı ya. Bak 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 bak. Muhteşem 9 numara. Çok klas pas verdim Allah için ya bak.
Number 3,
Direkt aradan.
After 79 minutes,
Kendimi de nasıl öveceğimi bilemedim şu anda.
number 22, substitution on the field.
İyi iş çıkarttık ve bizi oyundan aldılar. Hemen aldılar bizi oyundan.
Number 15,
Asisti yapan biziz, işi yapan biziz. Ondan sonra bıdı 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 bıdı.
3, number 7, substitution in progress.
Hadi beyler bak çevirebiliriz. Yani daha da iyi bir oyun sergileyebilirsiniz. Ben size inanıyorum desem de bizim çocuklar öyle mal gibi gidiyorlar. Adam müthiş abandı ya. Maçı illa bitireceğiz.
2 minutes has been indicated.
Son saniyeler maçın bitmesi için ve turu atlayan taraf oluyoruz Türkiye Kupası'nda. İlk ayağı iyi geçtik. Golü İlhan atsa da biz de asisti verdik yani. Boru değil. Hemen bakıyoruz puanımız kaç? Düşük olabilir puanım ya. 7'ymiş. İyi oyun sergilemişim Allah için. Yani oyun da bizim hakkımızı verdi. Helal olsun. 3-0'la geçtik. Kayseri'de geçmiş. Şimdi rakip Başakşehir. Zor. 67'yiz. Yaş 17. Daha çok toyuz. Ve ligde kendi evimizde Fenerbahçe ile oynayacağız. Aman Allah'ım. Mesajlar. Neymiş bu? Santrafor olarak başlıyorum bugünkü maçta. Zaman ileri al diyorum. Lig maçındayız. Onun öncesinde şöyle bir takım bilgisi yapalım. Oyun planı diyelim. Biz de yine İlhan Parlak'la beraberiz. 68'de oynuyor İlhan. Biz de 67 overall'a sahibiz. Takımdaki en yüksek overall Thiago Pinto'ya ait 71 ile. En iyilerden birisiyim ya. Ama Fener de çok iyi.
Aynı formalar var. Tabii ki de her zaman olduğu gibi, tahmin ettiğimiz gibi. Yok babacım ya, gerek yok. Bu formalar böyle güzel. İş yapar işler. Başlama vuruşu diyorum ve başarılar diliyorum Ankara Gücü'ne ve Atıf'a. Çünkü zordu rakip. Fenerbahçe ile oynuyoruz. Beraberlik bile bizim için bir lütuf olacak neredeyse. Vallahi işler zor. Umarım bir haltlar becerebiliriz. Adam gibi bir şey yaparsak işi toparlarız. Ve müthiş stadyumumuz tıklım tıklım dolu. Covid movid hak getirir. Herkes hınca hınç beraberler. Aynı renklerin kapışması olacak bu. Maça başlayan taraf oluyoruz. Başarılar Ankara Gücü diyorum. Yuh! Topsuz alanda adama nasıl ben dalabildim böyle ya? Vur baba, vur baba, vur baba. Sosa. Çok açığa çıktım ben. Vallahi defans arkası da güzel geldi top ama Altay Bayındır hiç affetmedi vallahi. Bak şöyle gelirsen babacım nereye atıyorsun? Orada bizden kim var ya? Böyle kabak gibi gönderiyorsun topu ortaya. Tamam, şuralarda kalabilirim. Her an defans arkasına iyi koşu yapacak şekilde Gary Rodriguez önünü boşaltmaya çalışıyor. Sosa vurursa vallahi müthiş yazar herif. Eyvah eyvah, geliyorlar. İzin vermeyin, kırın bacağını. Kır bacağını babacım, kır Novak'ın. Bir şey olmaz. Sosa bizim üstümüzde bir şey deniyor şu anda. İşler riskli. Paslaşarak kullandılar. Orta güzel. Top taca çıkar, biz de yırtarız. Harika ama adamlar kullanacak taca. 16. dakikaya kadar iyi dayandık. Biraz daha dayanabilirsek tadından yenmeyecek bu işler. Hadi gençlik. Hadi. Abi Novak. Orta açmak için pozisyon oluşturmaya çalışıyor kendisine. İyi orta. Vedat dışarıda. Vedat mıydı lan o? Adam önü meşgul etti. Arkası boş, bomboş kaldı ve Vedat zaten dağlara taşlara vurdu topu. Allah'tan kötü vurdu. Bak şuradan şöyle ters koşu yapabiliriz.
Ben gidene kadar defans zaten zıplıyor ki Lemos. Pardon Zanka. Sosa'da top. Bir kez daha top çıkartmaya çalışıyor Fenerbahçe. Caner Erkin. Ters kanada doğru. Geri Rodriguez'e doğru müthiş bir pas. Baba ben yine offside'dayım ya. Haydi ama vur belini. Devirin lan şu adamı. Güzel. Yanlış pas. Kontra atağa çıkıyoruz şu anda. Abi iyi pas verdim. Ne düşünüyorum? Yani öyle mallık yaptım ama iyi pas verdim bence. Bak bence iyi pas verdim. Hiç bok atma bana. Oo, adamlar kanattan kanada müthiş döndürüyorlar ya. Her defasında şu Roberto Carlos'un meşhur pası aklıma geliyor. Adam ne güzel pas veriyor oradan oraya. Hadi. Kır belini. Oğlum vur işte şu herifin ayağına ayağına ya. Ben forvetim oğlum. Allah forvetiz ama yine atağa kalktık lan. İçeriye gidiyorum. İnanın nasıl becerdim bilmiyorum ama bir şekilde becerdim bu faulü. Şurada pas için tıkladım ama gittik de Zanka'nın kaval kemiğine vurduk. Hoca bizi alacak oyundan ya. Oo, çok riskli gruba düşürdük kendimizi. Zayk. Caner'e doğru kademeli defans. Harikasın oğlum. Defans bir kez daha toparlanıyor. Sıfırdan başlattık topu. Defans arkasına güzel geldi derken adamlar bırakmıyorlar ki bizimkiler. Atak yapamıyoruz biz adam gibi ya. Vedat da vermiyor şu topu. Adam çiğ etle besleniyor oğlum. Aha. Kaleci uzanıp da topu tokatlayıversen şöyle bir atıversen taca doğru. Korneri kullanacaklar. Kendinden emin bir Fenerbahçe var. Yine paslaşarak başladılar. Gökhan boşa çıkartacak arkadaşını, çıkartamadı. Bizimkiler pasla çıkmayı başarabilirse iyi iş derken ilk yarıyı bitiren düdük geldi. 0-0 eşitlik var. İyi iş çıkarttık. Güzel.
Substitution so far. This
Takım güzel gidiyor. Oyunsal yüzdeler çok iyi değil ama iş yapacak kıvamdayız. Haydi Ankara Gücü. Adamın kolunda faça yok, diyor ki ben Ankara güçlüyüm. Devir baba devir. Hadi çocuklar. Kırın şu adamı be. O top önünden geçiyor. Yapmayın işte şunu da. Hadi. Al oğlum. Al oğlum. Benim sarı kartım var bak. Çift sarıdan atar hakem beni.
Harikasın. Harikasın kale. Uzun oyna. Uzun oyna. Uzun oyna. Ulan uzun. Allah kahretmesin. O kadar da uzun değil. Vallahi Atıf defansına yardıma kadar geldi. Helal olsun defans arkasına. İyi top. Altay tuttu. Pasla başla da benim tarafıma pasla başla yalnız. O tarafa değil ya. Yine uzaktan bir şut gelirse boşluk hiç affetmeyeceğim. Abanacağım yine kaleye doğru. Altay'a geçer mi geçmez mi bilmiyorum artık ama. Daha gitmeyeyim. Gücüm çok az. Sosa, Novak, Caner Erkin. İçerideki Vedat'ı boşa çıkarmaya çalışıyorlar. Güzel paslaşmalar.
The attendance for this match was 24,020.
Of, pasın klasına bak. Oğlum adamı sakat bıraktılar lan. Bak. Bak boştayım bak bak. İçeri gir yine de. Babacığım. Oğlum nereye veriyorsun ya? Ya bu kadar salak pas istiyorum. Hadi pası nereye veriyor ya? Bak topu alıyor. Ya pas istemede sıkıntı var ya adamlar pas isteyince pas atamıyorlar. Ya burada bir problem var. Ya da harbiden çok saçma bir takımda oynuyorum şu anda. Şuna bak ya bak. Artık güç müç kalmadı ki bende. Ama Allah için top gelseydi yazıyordum. Foul var hakem ya. Foul var işte ya. Kalçasıyla vurdu bana. Çok inandırıcı gelmese de kalçasıyla müdahale etti bana. Devirin oğlum. Devirin oğlum. Yine beraberlikten takım olduk ya. Babacım ayakta duramıyorum ben de ya. Ayyaş gibi oldum iyice. Tut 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 tut. Gelmedi. Çok zor. Devir. Al o topu. Kır belini hadi. Hadi. Son saniyelerde bir gol yemeyelim artık ya. Lütfen tut. O nasıl bir hareket ya? Açmış kolları da böyle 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 yapıyor. Aldı beni oyundan.
Number 22, number 9, on the field,
Oo, İlhan Parla aldı. Aa, beni almış. Üzdü be. Adam bizden ümidi komple kesti forvet hattında.
number 36. Substitutions taking place.
Devir Ali. Hadi. Hadi hocam. Bitir. Bitir maçı. Bitir. Bitti. Bitti. Fenerbahçe'den de 1 puan aldık. İyi oyun. Temiz oyun. Sadeydi. Oldukça sade geçti maç.
Ladies and gentlemen, Please change for number 7.
Maçın adamı Jason oldu. Ben 5.5'da oynamışım. İlhan Parlak 5 5. Vedat da 5.5. İyiyiz bak. Vedat'la eşitiz. Övündüğümüz şeye bak arkadaşlar. 5.5 puan aldık, ona yardırıyoruz. 4 puanımız var. 7. sıradayız. Fener'in de 4 puanı var. O da 7. olarak görünüyor. Her şeyimiz eşit Fener'le. Yalnız zirvede şey var. Rize var. 67. Kolay kolay gelişemiyoruz. Bunlar güzel. Top sürmem, top sıkısı vesairesi falan iyi. Sakatlık hassasiyetim 2. Biraz daha yükseltmem ve kendimi geliştirmem lazım. Milli takım kadro duyurusu yok huzur büyük ihtimalle zaten beklemiyorum. Oyuncu menajeri hala ikna edemedi. Niye ikna etsin oğlum zaten adamı? Gelecek sefer kimse bilemez. Yani nasip nasip. He gülüm he he. Öyle fakir avuntusu. Abi bu ne ya? Hep büyük maçlar oynuyoruz ya. Aa. Niye yokum lan? Almamış beni. Çok terbiyesizlik bu. Ben niye yokum orada? Ay 2 tane atmışlar bize. Direkt 15. liğe düştük. Yani mis gibi ilerleyen bir Fener vardı. Ankara Gücü vardı. Bizi kesti, al. Antalya Spor. Bakalım. Yok muyum yine kadroda? Beni büyük maçlarda, gerçi Fener maçını oynattı ama ya en azından Fener maçında oynadık. Beşiktaş maçında oynatmadı bize. Belki dinlendirmek istemişti. Çok yorgunduk çünkü. Neyse. Evet dostum, bir bölümden sonuna geldik. Umarım beğenmişsindir. Beğendiysen beğenmeyi ve yorum atmayı unutma. Abone değilsen de abone olup ailemize katılabilirsin. Kendine çok dikkat et. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tribündeki yerini almayı unutma. Ve lütfen Atıf'a da destek ol. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.